Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Livik haritasında oynamıyoruz. Nerede oynuyoruz? Kar 98 M16 Erangel'da. Tabi bozmamak için Livik diyordum, alışkanlık.
Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik. <laughs>
Lan. Burada adam Japon sen misin? Ya sanki buralarda bir yerlerde adam var ya.
Şurada adam var.
Burada da var gibi. Çözemedim. Kasma bilgisayar, kasma canım benim, kasma.
Mehmet Ali yardım.
Yanındayım Rafık.
Yanımdayım yine adam beni vurdu. İki kişiler, biri bayıldı.
Dur dur dur, şu Thompson'ı almaya çalışıyorum ya. Geliyorum.
Bir tane daha var. Geldi.
Ben de vurdum.
Hadi bir ananı arvadını mini alıyorum, tamam. Japon oyunu oraya.
Japon bizim. <clears throat>
Adamlarını kaldırıyorlar ya.
Kaldırayım ben sizi.
Ayağa
Dur gel
Kaldır kaldır.
kaldır kaldır.
Rafım şu arkaya gel. Bir dakika burada değil. Ay şurada kaldır. Heh.
Mehmet Ali oradan bir geç, yanlışlıkla seni görmedim, oraya bomba attım.
Aa burada.
Kusura bakmayacağım.
Şöyle bu evin içinde bir kişi daha var. Bak geldi çıktı.
İkisi tamam. Var mı başka?
Bravo. Yok Japon beni kaldır kanka.
Bu ciddiyet nedir, hayırdır?
Onun eceline ben su satacağım. Oğlum nereye gideyim, nereye? Allah'ın manyağı.
Yo sana ne? Niye Sana ne? Sana ne? Ali sana ne ben fazla çalışma. Sana ne? Devakili bobi mine? Dödüyko mine? Debi mine?
Aha başka adam vurdu yemin ederim. Dur la dur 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 dur, Toki dolu.
Başkaları var.
Toki biri baygın.
Daha elimde tekli var. Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Hangi ev?
Meydan ev değil.
Ay bu ko non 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 ko jox ko yow wér nga. Doomu la lay rey léegi bu ko jox pistolet bi ko comme nit la bu jox pistolet bi yow wér nga.
Burada. Benle oynasanız abi.
Watch out!
Benle oyna. Çok çabuk acilen benden oynamanız lazım.
Arka var arka.
Bunlar kimseyi kaldıramadı. Red Zone. Oy, Red Zone bırak bırak tek bırak. Yapma ne olursun yapma.
Geliyorum geliyorum. Bana düşmezse.
Oğlum Red Zone'a düşen vurduruyordur diyecektim la, yemin ederim. <laughs> Oğlum siz nasıl oldu ya? Abi ben içimden bir şey düşünmeyeceğim bir daha ya. Vallahi bak. Gel Mali sen nereye oynadın kanki ya?
Aynen.
Daha burayı oynadım da.
Araç geldi.
Gel araba geldi, araba geldi. İki tane birden buggy geldi.
Ananı arvadını senin. Bir dakika.
Diyor ki senin ananı avradını sülalen avradını sikeceğim diyor.
Halil dede yaşadığın yer... Of! Al sesi abi. Abi yayındayız Halil amca.
Biriler Toki'nin orada.
Farkındayım, bir dakika. Ben iki araç geldiğini bilmiyordum.
Diğerleri. Japon senin oradalar ha.
Tam olarak neredeler Burak?
Buradakiler öldü mü?
Buradakiler ölü. Aa, o da beni öldürdü.
Şu tarafta.
Watch out!
Burada, burada, burada.
Watch out!
Yerde yatıyor. Japon onu öldürürsün. Öldürürsün onu. Oğlum adam meydanda lan.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Mermi bitti.
Ben düşürdüm.
Bu acil bana gelme.
Ben geleceğim. Sıfır mermim var.
Burak adamsın ya, adamsın. Gel burada çanta var. Siz süpersiniz ya. O adam ben sol tarafı oynadılar sandım ya.
Onlar nasıl geldi ya?
Vallahi sol tarafı oynadılar sandım ben. Atış var. Dur.
Savaş var. Sol.
Dur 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 dur.
Şuradaki evlerin orada. Bak tam karşıda ez. Ben çevresinden dolaşacağım. Sıkın siz.
Oğlum diğeri nerede?
Aa. Allah. Ben burada duruyorum. Artık durdum yani.
Arkadan sıkıyorlar.
Nereden? Pochinki'den mi?
Arkadan attı.
Aynen arka var.
Beyler arka diye hitap ettiğiniz yer nere?
Oradaki leşi çalın.
Pochinki mi?
Marked a location.
Şu taraflardan bir yerlerden.
Aa onlar yo, işaret attığımın yerinde.
Geldi adam.
Aynen.
Buradalar abi beyler. Daha var, daha var, bitmedi. Hepsi tamam. Çok güzel Male.
Temiz.
Helal.
Çok güzelsiniz bebeklerim.
O kadar vurdum, bir kill alamadım ya.
Az daha git.
Varmış daha ya. Şurayı alacağım bak şuradan.
Tepeye doğru çık.
Aynen şuradan.
Aynen. Tamam dur.
Araç var orada da. Çatışma da var.
Adam da var. Adamlar bizi gördü bence ya.
Gördüler de.
Evin o tarafa geçti. Şuradaki evin.
Marked a location.
Adam mı la? Hadi. Hadi koçum. Beyler red zone verdi bize. Çok bitişik oynamayın. Oraya başka adamlar da oynadı herhalde ya. Bu adam tek mi?
Bence tek.
Bayıldı biri.
Bence bunu basabiliriz ya.
Bayıldı biri. Vurun Rush'ı. Rush'ı vurun.
Aha biri bana deniyor.
Araç da bas. Araç da bas.
Yo başkası sıkıyor. Başkası sıkıyor. Beyler bana deniyorlar. Canımı aldılar.
Nereden?
Evin içinde.
Nereden?
Evin içinde.
Keşke aracı buraya...
Kafamı çıkartırım ila.
Çok güzelsin bebişko. Evin içinde adam. Burak evin içinde. Aygo. Tamam baygınmış o.
Devamı var.
Bir adam daha var.
Burada, buradaki evde.
Nerede?
Marked a location.
Bir kişi daha var evin içinde.
Tamam.
Nerede var?
Yo, direkt öldü bu en sonuncu.
Bence de bitti ya. Saçmalamayın. Yeter.
Gördünüz değil mi yerini?
7 benden. Tamam 7 bir tane.
Vurulmuyor, vurulmuyor.
Benden 7 ya.
Yedim.
7 7. Bak body shot 7.
Bence bunu arabayla rushlayalım ya. Alın silahları. Bir şarjörü boşaltın en fazla.
Burak rush'a çıkın Burak. Benden uğraşıyor, rush'a çık.
Yap hoca arabayı sen tutsana.
Ben mi?
Ver yapın.
Oğlum herif beni <laughs> bayacak lan.
İşaret at Burak, nereye gideceğim?
Ha tam bura bura.
Böyle nerede adam?
Watch out!
Tam bura.
Watch out!
Arkadan mı atayım?
Tamam durma adamı görürsen. He, şey yap.
Durma aynen.
Arkası.
Dolaş yani arabayla. Tamam. Bu kadar ya.
Öldü mü? 2 saattir harbiden biz bundan uğraşıyoruz ya.
Ha.
Oğlum alan çok mu dışıyız? Verir alana.
Benzinimiz bitecek. Şu arabayı alalım.
Al.
Drop'un başında, drop'un yanan drop'un başında. Beyler yanan drop'un başında adam.
Biri sürsün benden 249 var.
Güle güle.
Bravo.
Winner! Güzel oyundu. Abi güzel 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 güzel. Fıstığın içi gibisiniz ya. Siz muhteşemsiniz ya. Güzel oyunlar çıkartıyorsunuz bakıyorum da. Sizi gidi hınzırlar. 15 şöyle 20 24 kill. Güzel oyundu. Tekrar güzel oyundu. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.